Yeni yıl yeni hobiler serisinde bugün bu puffy iplerimiz var. Hem dışarıda inanılmaz güzel bir kar yağıyor hem de hastayım. Böyle güzel yeşil C vitaminli bir içeceğimi de yaptım. Kendime de böyle tatlı cozy bir ortam oluşturduktan sonra artık bunlara başlamam gerektiğini fark ettim. Seçeneklerim arasında battaniye, şal ve bir hırka var. Hem videolara bakacağız hem de birlikte bunu yapacağız. Diye Instagram'da şöyle bir anket oluşturdum. Oradan bakalım hangisini yapmam istenecek. Belki ona göre de şekillendirebiliriz. İnanılmaz güzel. Bunun için heyecanlıyım. Bu arada bilmeyenler için bu puffy ipler sadece parmakla yapılıyor. Yani hiçbir şiş ya da tığya falan ihtiyaç duymuyoruz. Başlayalım. Biraz fikir edinelim önce. Listi karşıma aldım. Biraz araştırma yaptım. Yani bundan hırka yapsam çok güzel duracak ama eğer güzel öremezsem diye düşünüyorum. Şöyle bir kız yapmış. Bence çok da tatlı duruyor. Çok da güzel. Ama ben bunu hiç denemedim. Yani bu ipten yapmayı hiç denemedim. Bilmiyorum. Anlatımlı videolar var. Oradan belki başlayabilirim. Aslında battaniye çok böyle klasik gibi geldi. Yani böyle herkes sevgilisi falan yapıyor. <laughs> Ben kendime yapacağım. O yüzden gerek yok dedim. Ama şöyle kalpli çok güzel yapmışlar. Bakın. Ben böyle bir şey yapmayacağım için ben battaniyeyi eledim kafamdan. Acaba hiç risk almayıp ilk olarak bir boyunluk tarzı yapıp ondan sonra mı hırka yapsam ya da aslında risk mi alsak? Aslında boyunluk tarzı da çok güzel olur. Krem iple. Şöyle kalın kalın boynumuza koymalık. Neyse, karar vereceğim. O zaman ne yapalım? Instagram'daki paylaştığım anketin sonuçlarına bakalım. Bu arada beni Instagram'da takip etmiyorsanız neden etmiyorsunuz? Edin. Koyuyorum şuraya kullanıcı adımı. Battaniye yüzde elli, boyunluk <laughs> yapmak istemiyorum dediğim battaniye yüzde ellide. Ben ve aradan bir dakika bile geçmedi. Battaniye yüzde yetmiş beş oldu. Teşekkürler. E o zaman bize niye sordun abla? <laughs> Kendi istediğini yapacaksan bize niye sordun? Haklısınız. Bir işi mükemmel yapmak istediğim için önce elim alışsın diye kendime bir atkı yapacağım. Sonrasında da
Birlikte atkımızı örmeye başlıyoruz. İlk yapmamız gereken kaç ilmek olmasını istediğimizi düşünmek. Ben orta genişlikte olmasını istediğim için on iki ilmek ayırıyorum. on iki tane ilmeğimi ayırdıktan sonra zincir çekerek alt kısmını yapmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi ilk ilmeğin içerisinden ikinci ilmeği geçiriyorum ve daha sonrasında ikinci ilmeğin içerisinden de yine üçüncüsünü geçiriyorum.
Daha sonra bunu tüm ilmeklere uyguluyoruz ve zincirimizi tamamlıyoruz. Son ilmeğimizi de çektikten sonra zincirimizi sayıyoruz. Şimdi burada önemli olan bir noktaya geliyoruz. Son kalan ilmek zaten bir ilmek şeklinde kaldığı için onu orada bırakıp ipimizi düzeltiyoruz. Aslında puffy iplerle örgü örerken dikkat etmemiz gereken en önemli ve hatta belki de tek şey de bu iplerin düzgün bir şekilde olması. Çünkü kıvrımlanmaya çok fazla müsait. İpi düzgün bir şekilde ayırdıktan sonra son kalan ilmeği köşede bırakıyoruz. Yukarıdaki düzelttiğimiz ilmekleri aşağıdaki ilmeklerden tek tek sırayla içerisinden çıkartmaya başlıyoruz. Burada dediğim gibi sıra atlamamak ve yukarıdaki ipin düz olması aslında en önemlisi. Yukarıdaki tüm ilmekleri aşağıdaki zincirin içerisinden sırayla çıkardıktan sonra ilk sıramızı tamamlamış oluyoruz. Düz model bir atkı ördüğümüz için de yine her seferinde tüm ilmeklerin dümdüz olmasına dikkat ediyoruz ve diğer sıraya geçerken yine ipi düzeltmeye başlıyoruz. İki sırayı da tamamen düzelttiğimizde yine baştan bir şekilde ilmeklerin içerisine sokmaya başlıyoruz. Aynı şekilde yukarıdaki ilmeği alttaki ilmekten çıkarıyoruz. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi ilmek kaçırmamaya dikkat etmek. Çünkü bazen üstteki ilmek altta kalıp gözden kaçabiliyor. Örmesi gerçekten gördüğünüz gibi inanılmaz basit bir şekilde, sadece biraz dikkat gerektiriyor. İkinci sırayı da aynı şekilde ördükten sonra şekil biraz daha gözünüzün önüne çıkmaya başlıyor. Ve sonda bıraktığımız o ilmekten de yine yukarıdaki ilmeği geçiriyoruz. Sonrasında ipi tekrardan diğer tarafa alıp yine tüm ilmeklerimizi düzeltiyoruz ve tekrardan örme işlemine devam ediyoruz. Bu örme işlemini ilk ipimiz bitene kadar tekrarlıyoruz. Birinci ipimiz bittiğinde aslında görüntüsü ve boyutu bu şekilde oluyor. Ben bu atkı için üç tane ip kullandım ama siz iki ip ya da iki buçuk olarak da bunu kapatabilirsiniz. Şimdi birinci ipimizin sonuna geldik ve ikinci ipimize geçerken nasıl birleştirdiğimizi size gösteriyor olacağım. Şimdi ipleri birleştirme kısmına geldiğimizde eğer son ilmeğin orada bir açıklık yoksa son ilmeği alıp ortasından makasla keserek onu açıyoruz. Ve diğer iple kolayca bağlanabilir hale getiriyoruz. Yeni olan ipimizde zaten bu şekilde bir açıklık bulunuyor. Bu iki ipi birleştirirken iki tane ilmeğin yan yana gelmesine dikkat ediyoruz ve sıkı bir şekilde iki kere düğüm yapıyoruz. Burada önemli olan detay arada boşluk kalmayacak şekilde ikisini birbirine bağlamak ve sanki birbirinin ardına gelen ilmekler gibi göstermek. İki ilmek arasında hiçbir boşluk kalmadığında tekrardan tüm ilmekleri düzelterek örmeye devam ediyoruz. Ve birleştirdiğimiz o noktayı arkada bırakıyoruz. Burada ipin dönmeden gelmesi ve sanki birbiri ardına olan ilmekler gibi gözükmesi çok önemli. Birleştirdiğimiz sırayı ördükten sonra şu şekilde bakabilirsiniz. Birleşme noktası arkada kalıyor ve daha sonrasında bunu tığ yardımıyla içerisine gizleyebiliyorsunuz.
Ben üç tane ipimi de ördüm, geldim ve şu an sizinle birlikte atkımızı kapatma işlemine geçmiş bulunduk. Bu bizim için son aşama. Kapatırken yapmamız gereken şey solda kalan ipi bırakmamız ve sağdan başlamamız. Sağdaki ilk ilmeği elime alıyorum ve ikinci ilmeği birinci ilmekten çıkarıyorum. Aynı şekilde yine üçüncü ilmeği ikinci ilmekten çıkarıyorum. Ve aynı şekilde dördüncü ilmeği üçüncü ilmeğin içerisinden çıkarıyorum. Ve gördüğünüz gibi kenarda bir kapama işlemi başlamış oluyor. Ve bunu tüm sıraya uyguluyorum. Tüm ilmekleri aynı şekilde kapatarak artık sonuna gelmiş bulunuyoruz. Son ilmeği de geçirdikten sonra dışarıda kalan bir tane ilmeği bırakıyoruz. Çünkü ben daha uzun bir şekilde kalmasını istiyorum. Ve son bir ilmek dışarıda kalan şekilde ipimizi kesiyoruz. Ve sonda kalan ilmeğimi de rahat bir şekilde bağlayabilmek için yine tam ortasından kesiyorum ve onu uzun bir hale getiriyorum. Kalan son ilmeğimi de bağlayıp kapatmak için ipi ilmeğin içerisinden geçiriyorum. İpi ilmeğin içerisinden geçirdikten sonra da artık sonu tamamen kapanmış şekilde oluyor. Ve ben bunu güçlendirmek için bir düğüm daha atıyorum. Daha sonrasında isteğe bağlı olarak bunu tığ yardımı ile içerisinde gizleyebilirsiniz veyahut kesebilirsiniz. İşte bu kadar.
Bitirdim ve üç tane yünden şöyle büyük kocaman bir şey oldu. Yani siz iki buçuk falan da kullanabilirsiniz. Önü böyle gözüküyor, arkası da böyle. Çok uzun olduğu için ben bunu farklı bir formülle takmak istiyorum. Yani bunu şöyle de takabiliriz. Bence gayet güzel. Ama eğer şu iki tarafı da içten koyarsak hem uzunluk kısalabilir hem de böyle boynumuzdaki o dolgunluk artabilir. Ben bunu çok sevdim. Bir sonraki videoda kazak yapmak istiyorum ama daha farklı bir renkli.